Kıymetli Kastamonular, değerli encümen üyesi arkadaşlarım. Bugün iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu kapsamında iki adet taşınmazımızın satış ihalesini sizler huzurunuzda gerçekleştireceğiz. Satış ihalelerinin detay bilgileri için Gülşah Hanım, söz sizde.
Mülkiyeti Kastamonu Belediye Başkanlığı'na ait Kastamonu Merkez Mehmet Akif Ersoy Mahallesi bin seksen üç ada beş yüz, beş yüz elli no parsel dört yüz iki nokta yirmi metrekare konut alanı ayrık nizam altı katın muhammel bedeli beş milyon otuz bin T L'dir. Satış ihalesine iki adet katılımcımız bulunmaktadır. Katılımcılarımızı toplantı salonumuza davet ediyorum.
Adem Özçelik, N K İnşaat, Katılım İnşaat Müdürü. Değil mi? Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Şöyle
Birinci dosya.
M K, Atılım İnşaat, Ahmet Sanayi, Ticaret, Mülk. Adres beyanı var. Bir iki fotokopisi. İmza sözüsü var. İmza beyanı var. Ekap çıktısı. Daire süresi kaydı var. Hı hı. Dosyanın ifadesi var. yüz elli bir bin geçici teminat var.
Belediye borcu yoktur var. Maliye borcu yoktur var. Sigortalar borcu yoktur var. Şartnamesi de var. İmzalanmış. Tamam. Bütün evrakları tamam.
Adem. Adem Özçelik.
Tamam, birinci katılımımız.
Bunu ben söyleyebilirim.
İkinci katılımımıza geçelim.
Adem Özçelik. Şartnamesi var. Dosyalı belgesi var. Kimlik fotokopisi var. İmza beyannamesi var. İkametgah var. S G K borcu yoktur var. Oda kaydı var. Belediye borcu yoktur var. E-kap çıktısı var. Vergi dairesi borcu yoktur var. Geçici teminat mektubu var. Alınması. Evraklar tamam başkanım. İki katılımcının da.
İki katılımcımızın da evraklar tamam. İlk belgeyi veren firmadan başlayacağız. Muamma bedelinin üzerinde bir teklifle sırayla devam edeceğiz.
Yazalım başkanım şöyle de. Ne katılım inşaat.
İlk katılımcı firma
Atılım inşaat taahhüt. Ne katılım başkanım. Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Neka, ilk Neka söyleyecek. Değil mi?
Evet başkanım.
Evet.
Tamam. Diğerinde yazdıysak Neka'dan ilk teklif alabiliriz.
Yazdım.
beş milyon otuz bin muamman bedel.
beş milyon otuz binden
Beş bin.
beş milyon otuz bin muamman bedelden başlıyoruz.
Beş bin beş yüz.
beş milyon beş yüz.
Altı bin.
bir
Pardon.
altı, altı milyon.
Evet abi.
altı milyon.
Rakamlar net olmuş.
Rakamları net söylerseniz.
Rakamlar net olarak söyle.
altı milyon Necmettin Bey.
Altı bin beş yüz.
altı milyon beş yüz bin.
Yedi bin.
yedi milyon Adem Bey. Necmettin Bey.
Yedi iki yüz elli.
yedi milyon iki yüz elli bin. Adem Bey.
Yedi milyon beş yüz.
yedi milyon beş yüz bin. Necmettin Bey.
Sekiz bin.
sekiz milyon.
Sekiz milyon iki yüz elli.
sekiz milyon iki yüz elli bin Adem Bey. sekiz milyon iki yüz elli bin aldık.
Sekiz bin beş yüz.
sekiz milyon beş yüz bin.
Sekiz milyon yedi yüz elli.
sekiz milyon yedi yüz elli bin Adem Bey.
Dokuz bin.
dokuz milyon olarak dokuz milyon. Adem Bey.
dokuz milyon yüz.
dokuz milyon yüz bin.
Dokuz iki yüz.
dokuz milyon iki yüz bin. Adem Bey.
dokuz milyon üç yüz.
dokuz milyon üç yüz bin. Necmettin Bey.
On bin.
on milyon.
Hayırlı olsun.
Adem Bey.
Hayırlı olsun.
Çekiliyorsunuz. Adem Bey çekiliyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Adem Bey imzanızı alabilirim. Çekiliyorum şuraya.
Tamam değil mi?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Necmettin Bey sizi de
Teşekkürler,
Hayırlı uğurlu olsun.
alalım.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Necmettin Bey buyurun.
Sağ olun.
Şöyle kabulün altına.
Şuraya mı?
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İmzayı atalım ikinci ihaleye kadar.
Hı.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ben şimdi tamam.
İlk açık teklif usulü satış ihalemiz sonlanmış bulunmaktadır. Hayırlı olsun.
Mülkiyeti Kastamonu Belediye Başkanlığı'na ait Kastamonu Merkez Mehmet Akif Ersoy Mahallesi bin seksen üç ada beş yüz kırk üç nolu parsel dokuz yüz altı yüz doksan dokuz nokta yetmiş yedi metrekare ticaret konut alanı emsal üç Y en çok on beş katın muammen bedeli on beş milyon yedi yüz bin Türk lirasıdır. Satış ihalesine bir adet katılımcımız bulunmaktadır. Katılımcımızı toplantı salonumuza davet ediyorum.
Başkanım aynı katılımcı olduğu için ellerinde burada zaten.
Evet. Kapalı teklif usulü olarak.
Kapalı teklif usulü bir adet zarf komisyon tarafından teslim alındı.
Kapalı olarak.
Kapalı ve mühürlü olarak zarf açıyorum başkanım.
Buyurun.
İç zarfımız ve evraklarımız. Zarfımız boş. Evrakları bir kontrol edelim başkanım. Sonra iç zarfı açacağız. Adres beyanı var. İmza sürükleri güncel var. E-kap ihale çıktısı var. Oda kaydı güncel var. Ticaret sicil kaydı son ticaret kaydı var. Dosya alındı belgesi var. dört yüz yetmiş bir bin geçici teminat var. Vergi dairesi borcu yoktur var. S G K borcu yoktur var. Belediye borcu yoktur var. Arsa satış şartnamesi imzalı var. Eksik falan bir şey yok.
Eksik evrak yok başkanım.
Başkanım evrakları tamam.
Tamamdır. İç zarfa geçelim.
İç zarfı açıyoruz. Kapalı mühürlü şekilde. Bir adet teklif mektubu var. on beş milyon dokuz yüz bin Türk lirası.
on beş milyon dokuz bin lira. Yazıyla rakamla doğru başkanım.
Doğrudur.
Herhangi bir şey yok.
Tamamdır.
Kazıntı silinti yok. Teklif geçerli.
Kaçtı?
on beş milyon dokuz yüz bin Türk lirası. Teklif alacak mıyız başkanım? Geçerli.
Tek katılımcı var, tek teklif. Üzerinde söylemek istediğiniz bir şey varsa söz sizlerde.
Hayırlı uğurlu olsun dedim.
Tamamdır.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İmza.
İmzamızı alalım şekilde hayırlı olsun. Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı günler.
Bir adet açık, bir adet kapalı olmak üzere iki satış ihalemizi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Teşekkürler. Kastamonumuza hayırlı olması dileğiyle.